Hepinize merhaba dostlar, yeni bir ModArt sistemiyle karşınızdayım. Görebildiğiniz gibi bir önceki R T X üç bin altmış Ti ekran kartına sahip ModArt M on sistemimiz bayağı bir ses getirmişti ve çoğunuz tarafından da beğenilmişti. Bu seferse bütçeyi çok yormaması adına R T X üç bin altmış ekran kartlı bir sistem hazırlamayı uygun gördük. Ama şunu belirtmek istiyorum. Kullandığımız R T X üç bin altmış on iki gigabayt belleğe sahip olan modeli, yani sekiz gigabaytlık versiyon değil. Özellikle iki K oyun oynamayı tercih edenlerdenseniz R T X üç bin altmışın on iki gigabaytlık versiyonu çok daha iyi performans sergiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Fiyat ve stok bilgisine de geleceğimiz zaman arkadaşlar, bu sistem itopya nokta com sitesi üzerinde on iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye satılacak ve tamı tamına iki yüz stok mevcut. Stoğun daha fazla olmasını istiyorduk. Maalesef ki ülkede şu an kasa kıtlığı mevcut. Yani bir kasa modelinde beş yüz adet bin adet stok ne yazık ki bulamıyoruz. Umarım gümrükten yeni toplu mallar geldiği zaman sizlere daha yüksek stoklu sistemlerde hazırlarız. Şimdi bu sistemi ben akşam saat altıya yetiştireceğim. on dokuz sıfır sıfırda, yani videonun yayınlanmasından bir saat sonra link açıklama kısmına eklenecek. Ama ModArt P C forumumuza üç dakika öncesinde ben linki paylaşacağım. Bu sebepten ötürü videoyu izleyin. Almaya da karar verirseniz forumumuza gelin, üye olun eğer üye değilseniz ve orada paylaşacağım link hazır bir şekilde elinizde bulunsun. Yine satışı on dokuz sıfır sıfırda aktif olacak, bunu da belirteyim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ModArt M on sistemimizde kullandığımız parçalara tek tek değineyim. İlk olarak anakarttan başlıyorum. Görebildiğiniz gibi Gigabyte'ın H altı yüz on M H D D R dört modeli mevcut arkadaşlar. Bu anakartımız L G A bin yedi yüz soket yapısına sahip. Bu anakart üzerinde bir adet N V M E M iki slotu ve dual DIMM yuvası yer almış durumda. Bellek tarafında altmış dört gigabayt kapasiteli üç bin iki yüz megahertz RAM'leri de kullanabiliyorsunuz ki biz bu sistemde on altı gigabayt Goodram markasının RAM'lerini kullandık ve üç bin iki yüz megahertz frekansa da sahipler. Depolama tarafına geldiğimizde ise şurada kutusunu parçalamış <laughs> bulunuyorum. Şöyle görüyorsunuz çünkü sisteme taktım arkadaşlar. Takıp testlerimi yaptıktan sonra bu videoyu çekiyorum. Yine Goodram'in beş yüz on iki gigabayt kapasiteye sahip bir N V M E M ikisini kullandık. Okuma yazma performansı da oldukça yeterli. iki bin megabayt okuma ve bin yedi yüz megabayt yazma hızlarına da erişebiliyor bu M iki S S D. İşlemci tarafına da geldiğimizde görebileceğiniz üzere Intel'in Core i üç on iki bin yüz F modeli yer alıyor. dört çekirdek ve dört izlekli on iki megabayt cache belleğe sahip güzel işlemcilerden biridir. Fiyat performans odaklı. Tabii ki de R T X üç bin altmışa benim kanaatimce bu işlemci biraz düşük kalıyor. Ama özelleştirme kısmına ben on iki bin dört yüz F işlemciyi de eklettim arkadaşlar. Dileyenler sistemi on iki bin dört yüz F işlemciye de upgrade edebilirler. Geliyoruz bu donanımda kullandığımız canavarımıza. O da ne oluyor? Ekran kartımız elbette. Gigabyte'ın R T X üç bin altmış on iki gigabayt G D D R altı belleklere sahip modeli var elimizde. Eagle serisi olduğundan ötürü iki adet fan var üzerinde arkadaşlar. Soğutma tarafındaysa kartımızda Direct Touch olarak adlandırdığımız direkt ekran kartının G P U yüzeyine değen dört adet bakır boru var ve oyun testlerinde sizler de göreceksiniz, kart bildiğiniz buz gibi çalışıyor arkadaşlar. Ama bu sistemin serin çalışmasının en büyük sebeplerinden biri kullandığımız mesh panelli kasa. Beyaz renkte Rampage Zuko kasası var bu sistemimizde. Ön panel dediğim gibi komple mesh bir yapıda. Fakat adamlar iç kısma toplamda dört tane on dört santimlik fan eklemiş abi. Standart önceki modellere baktığımız zaman on iki santimlik fanlar yer alıyordu. Fakat on dört santimlik fanlar hava akışı yönünde daha etkililer ve bildiğiniz ön panel tamamıyla kasanın içine hava üflüyor. Ve testim süresince şu dikkatimi çekti. İşlemcide stok bir fan olmasına rağmen ki on iki bin yüz F çok zaten ahım şahım ısınmıyor. İşlemcinin fanı bile son hızda çalışmadı arkadaşlar. Yani bu kasayı hava akışı yönünden takdirde ettim. Üst panelinde ise iki yüz kırk milim radyatör desteği de mevcut. Tüm bu sistem için kullanılan güç kaynağı ise yine kasayla beraber gelen altı yüz wattlık ve seksen plus bronz sertifikalı Rampage güç kaynağı. Öyle sertifikasız bir güç kaynağı yok arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. seksen plus bronz sertifikasına hak kazanmış bir güç kaynağı var bu kasada. Zaten donanımı topladığın zaman işlemci ve ekran kartı maksimum sistemin çektiği iki yüz elli, bilemedin hadi ekstra bir şeyler taksan üç yüz watt çeker. altı yüz wattlık bu güç kaynağı rahatlıkla bu sistemi de besler. Hatta işlemciyi on iki bin dört yüz F yapsanız dahi güç kaynağını değiştirmenize de gerek yok arkadaşlar. Şimdi geçelim oyun testlerine. İlk sırada C S G O oyunumuz var. Tüm oyunları Full H D çözünürlükte test ettim arkadaşlar. Bunu bir defa belirteyim. Ve görebildiğiniz gibi en yüksek ayarlarda sistemimizin bize sunmuş olduğu F P S değeri iki yüz elli, yer yer iki yüz seksen civarında. Tabi ekran kartımız çok yüke girmiyor. Çünkü C S G O, Valorant gibi oyunlar biraz daha işlemciye ihtiyaç duyan oyunlar. Görebildiğiniz üzere ekran kartı yüzde elli yükte ve elli derece. Çünkü yüz on wattlık bir tüketimde çalışıyor şu an arkadaşlar. İşlemci ise elli altı derecede ve yüzde kırk tüketimde otuz beş wattlık bir T D P değerine ulaştı. Fakat almış olduğumuz değer iki yüz elli F P S civarında ve oldukça güzel arkadaşlar. Ama tabii ki de bu tür online oyunlar oynamayı tercih edenlerdenseniz benim size en büyük tavsiyem on iki bin yüz F işlemci yerine on iki bin dört yüz F işlemci kullanmanız. Yani özelleştirme kısmından on iki bin dört yüz F seçebilirsiniz. Sıradaki oyunumuz ise P U B G. Bu oyunu oynayan hala kaldım bilmiyorum ama son birkaç yorumda abi P U B G'yi de ekler misin diyenlere denk geldim. Sizlerin de gördüğü gibi yüz beş, yüz on, yüz on beş F P S civarında seyrediyor ve oyun yüzde yüz işleme ölçeğinde ve ultra ayarlarda oynandı. Ekran kartı yükü yüzde doksan dokuz, yüzde yüze vuruyor ve ekran kartı sıcaklığı altmış beş derecelere çıktı. Burada ekran kartının güç tüketimi ne hikmetse oyunda silindi arkadaşlar. Ben de anlamadım. Bazen M S I'nin Afterburner programı böyle hatalar çıkartabiliyor. İşlemciye baktığımızda ise yüzde kırk beş yüklerde, yani çok ahım şahım bir darboğaz oluşmuyor ve sıcaklığı altmış iki derecelere yükseldi. Güç tüketimi ise işlemcide otuz beş watt civarında. Sistemin kullanmış olduğu RAM miktarı ise bu oyunda on gigabaytlara arttı. Açıkçası P U B G gibi yüksek grafiklere sahip online bir oyunu yüz F P S üstünde ve ultra ayarlarda oynamak bence çok güzel bir değer oluyor arkadaşlar. Sıradaki oyunumuzsa Call of Duty Modern Warfare ikisi. Bu oyunda ekran kartını sömüren oyunlardan biri oluyor arkadaşlar. Zaten Tüm oyunları tekrar edeyim, hem Full H D hem de en yüksek ayarlarda oynadım. Mesela ekran kartına baktığınız zaman yedi gigabaytlık bellek kullanım miktarlarına ulaşmış durumda. Ekran kartı yüzde yüz yükte ve sadece altmış iki derece sıcaklıkta çalışıyor. Bildiğiniz buz gibi. Güç tüketimi ise yüz altmış beş wattlara yükseldi. Çünkü bunlar yüksek grafiğe sahip oyunlardır. İşlemciye geliyoruz. yüzde kırk yedi yükte ve altmış bir derece sıcaklıkta. Frekans değerlerimiz ise çoğu oyunda zaten Intel'in on iki bin yüz F işlemcisi dört nokta bir gigahertz'lere erişiyor ve çok da altına düşmüyor genellikle. Tüketimi ise otuz beş otuz altı watt. Yani yüksek grafiğe sahip online oyunları da canavar gibi oynayabiliyorsunuz bu sistemle arkadaşlar. Bir de son olarak güncel oyunlardan God of War'ı göstereceğim sizlere. God of War zaten hem işlemciyi hem ekran kartını sömürüyor. Bakın bilerek bu oyunu ultra ayarlarda açtım. Yüksekte de değil ve ona rağmen doksan doksan beş F P S değerlerini sağladı bize. Ekran kartı mesela en çok bu oyunda ısındı, altmış dört derece sıcaklıklara ulaştı ve ekran kartının kullanım miktarı yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuzlarda, tüketimi ise yüz altmış sekiz watt arkadaşlar. Güç kaynağımız ekran kartını rahat rahat besleyebiliyor. İşlemciye geldiğimizde aşırı komik ve saçma bir şekilde yüzde seksen beş işlemci kullanımına eriştik ve altmış altı derece sıcaklıklara çıktık. Fakat işlemciye dikkatli bakarsanız dört nokta bir gigahertz frekansta olmasına rağmen bu oyun çoklu çekirdeğe ihtiyaç duyuyor ve kırk yedi wattlık bir güç tüketimine erişiyor. God of War oyunu böyle, bazılarınız bunu abi işlemci dar boğazı var falan filan diye de algılarsınız. Tamam, on iki bin yüz F bu sistem için benim kanaatimce de düşük bir işlemci ama God of War oyununda on iki bin dört yüz F ile dahi oynasanız işlemci yüzde seksenlere çıkıyor arkadaşlar. Bazı oyunlar ne yazık ki böyle, buna yapacak bir şey yok. Neyse, sonuç itibariyle ModArt M on sistemimizin oyun değerlerinde gördüğünüz çoğu oyunu zaten özellikle, e, konulu oyunları yüz F P S üstünde en yüksek ayarlarda oynatabilir bu sistem. Sıcaklık tarafına baktığımızda on iki bin yüz F zaten çok ısınmıyor. Yani altmış maksimum altmış beş dereceleri görüyor. Ekran kartı ise buz gibi, yani en yüksek God of War'da altmış dört altmış altı dereceyi gördü o kadar. Ama burada kasayı da yabana atmamamız lazım. Yani üç tane on dört santimlik fanın kasaya sağlamış olduğu hava akışının artılarında es geçemeyiz elbette diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Son olarak fiyatı tekrarlayalım. iki yüz adet stok ve on iki bin dört yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. İhtiyacı olanlar bence kaçırmasın. Linke de erkenden erişmek için ModArt P C forumumuza bence hızlı bir şekilde üye olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.